İyi günler, görüş için gelmiştik. Arzu Soyer, ben eşiyim. Kızımla görüşecek.
Bugün için mümkün değil maalesef.
Neden?
Cennet Yılmaz, Mukaddes Yılmaz'la görüşmüşler.
Cennet! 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 Ne oluyor? Ne oldu? Annem bir şey mi dedi sana? Ne konuştunuz?
Melisa. Ben özür dilerim. Annen benim yüzümden hapiste. Ben çok özür dilerim.
Peki bir şey rica etsem, bu valizi bırakabilir miyim?
Tabii kontrol edip teslim ederiz.
Affedersiniz, bir şey versem içeri ulaştırabilir misiniz?
Ne vereceksiniz?
Ne o kız? Neden ağladın bu kadar? Kim geldi?
Sevgilisidir kesin. Hasretinden ağlamıştır.
Bunlar da sevgili bitmez. Kim bilir bu sefer hangi sevgilisi geldi acaba?
Ne? Ne dedin? Tekrar et bakayım. Tekrar etsene.
Ederiz. Ederiz elbette. Şimdi sırası değil.
Tek bir şey bilmek istiyorum. Niye bırakıp gittin beni? Sen benden çocukluğumu çaldın. Sen biliyor musun ben hayatımda bir kere bile, bir kere bile anne deyip sarılamadım kimseye. Bunu karşılayacak bir para yok bu dünyada.
Kötü insanlar günahlarıyla yüzleşmek istemezler. Kaçarlar. Demek ki ben annemin en büyük günahıyım. Benimle yüzleşmeden peşini bırakmayacağım.
Ben ne yaparsam yapayım, nereye gidersem gideyim. Annem burada. Aklımda. 23 senedir ben annemin hayaliyle konuşuyorum. 23 senedir. Yüzünü bile görmediğim bir kadın için ağlıyorum ben.
Çok mu istiyorsun anneni bulmayı? Buldun diyelim anneni. Çıktın karşısına hesap sordun. Ne değişecek? Ha? Hem bunca olandan sonra sen affedebilecek misin ki onu?
Bilmiyorum. Ama ben her gece dua ediyorum. Her gece. Allah affetsin onun yaptıklarını diye. Ne olursa olsun o benim annem.